5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 30 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 307. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? A. Sokakta binbir çeşit insan dolaşıyordu. Satıcılar, işçiler, öğrenciler. B. Ankara-Konya yolunda trafik çok yoğun olduğu için geç kaldık. C. Çocuklar, çabuk buraya gelin ve bana yardım edin. D. Babam, önce iyi insan ol, başarı peşinden gelir, derdi. Cevap, D. 8. Sempozyum yarın 13.00'te başlayacakmış. İlk gün, konuşmacılar arasında Profesör Doktor İlber Ortaylı da varmış. 2. NC'yi gün kimlerin katılacağını henüz öğrenemedim. Bu parçada numaralanmış noktalardan hangisi yanlış kullanılmıştır? A, I. B, 2. C, 3. D, 4. Cevap, C. 9. Yapım eklerinden bazılarını sıralayalım. L, lık, c, sız. Eda, Ecrin, hayal şarkı söyleyecek, Kadir, Seden, ülkü şiir okuyacaktı. Çalışkanlığıyla herkesin takdirini kazanıyor ama bu huyu. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi, bu cümlelerde yay ayraçla gösterilen yerlerden herhangi birine getirilemez? A. B. C. Gülümseme. D. Göz kırpan yüz. Cevap, A. 10. Eski Türk tarihinin, sanatının ve folklorunun sergilendiği salonları hayran hayran gezdik. Anadolu halkının giyim eşyaları, kilimleri ve işlemeleri, Selçuklu dönemine ait kapılar, kapı tokmakları ve pencereler vardı sergide. Bu parçada numaralanmış virgüllerden hangisi yanlış kullanılmıştır? A, I. B, 2. C, 3. D, 4. Cevap, B. 11. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? A. Yahya Kemal, 1884-1958, Türk şiirinin en önemli temsilcilerinden biridir. B. Kayserililerin katıldığı kültürel etkinlik bir hafta sürecek. C. Bizim takım çok yaşa, bizim takım çok yaşa, diye bağırıyordu. D. Lık, ılik, ıluk, ulük eki, isimlere gelerek yer, araç ve meslek adı oluşturur. Cevap, B. 12. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? A. Uzungöl, dik yamaçları ve benzersiz orman örtüsüyle harika bir yer. B. Robotlar, uzun süredir yaşamın farklı alanlarında kullanılıyor. C. Olağanüstü yeteneği ve yaratıcı gücü olan kişilere dahi denir.
D. Olimpiyatlar dünyanın en büyük spor etkinlikleridir. Cevap A. 5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 30 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.